Salih Baba,
Çocuklar,
bir selam verelim istedik.
eyvallah, iyi yapmışsınız. Necmi biraz rahatsızlandı da hastaneye gitmez o. Yukarıda uyuyor, biz de bırakamadık, bir kontrol ettim.
Nesi var Necmi amcamın?
Necmi'nin akıllarımızın kaldıramayacağı türden bir yaşamı oldu. Son günlerde kendisiyle ve geçmişiyle yüzleşmek zorunda kaldı. Ama bazen ruhumuzun kaldırdıklarını bedenimiz kaldıramaz ve yenik düşer.
Babam bir şeyler anlatırdı ama biz de bilmiyoruz.
Necmi çok uzun yıllar hapis yattı. Lakabı Çakal zaten. Nasıl bir dünyadan çıkıp geldiğini tahmin edersiniz. Hapishane Necmi için bir nevi çilehane olmuş. O yüzden yaptığımız şeyden emin olduktan sonra o büyük kudrete teslim olmak lazım. Zira bizim algımızdaki sebep-sonuç ilişkisiyle hak katındaki sebep-sonuç ilişkisi aynı değildir.
Nasıl yani Salih Baba?
Yani şöyle, hani bazen evden bir türlü çıkamazsınız. Hep bir engel çıkar. Sonra evden yarım saat gecikmeyle çıkarsınız. Ama bir bakmışsınız o yarım saat sizin hayrınıza olmuş. Ya arkadaşınız arar, program iptal olmuş olur. Ya da bir kazadan korunmuşsunuzdur. Gelmiştir başınıza muhakkak. Bazılarımızın yolu zor olur, çetrefilli olur. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Olan her şeyde bir hayır vardır muhakkak. O yüzden başına ne gelirse gelsin, ardında bir hayır aramak lazım gelir.
Eyvallah Salih Baba.
Siz niye gelmiştiniz? Buyurun otur.
Ben bir süre sizi göremeyeceğim. O yüzden gelip bir selam verelim istedik. Vaktinizi almayalım. Zaten yapmam gereken birkaç tane iş kaldı.
Eyvallah. İyi ettiniz. Her nereye gidiyorsan Aziz, hayırla git, hayırla dön.
Eyvallah Salih Baba.